Bu soru Ruhullah adında bir kardeşimizden geliyor.
Question is by a brother named Ruhullah, and he says, I've been reading The Goal of the Wise recently, and I had a few questions.
Diyor ki, son zamanlarda Bilgenin Gayesi adlı kitabı okuyorum ve birkaç sorum var.
He says, I've been watching the videos of Abu Sadiq and reading the book.
Eba Sadık'ın videolarını izliyor ve kitabı okuyorum. Görünen o ki tarihte hep aynı döngü yaşanmış.
It seems like there always has been a pattern that the Imam of the time uh, is absent or is dying, and his followers uh, in a very short time don't follow his successor, but they choose a new one themselves and they go astray.
Zamanın imamı ortadan kaybolduğunda ya da vefat ettiğinde onu takip eden topluluk kısa sürede onun yerine gelen halefi değil, kendi seçtikleri başka birini takip etmiş ve yoldan çıkmışlardır.
This happened with Buddha alayhi salam, this happened with Musa, Isa, and Muhammad, peace be upon him and his family.
Aynı durum Buda'da aleyhisselam, Musa'da, İsa'da ve Muhammed'de aleyhisselam yine yaşanmıştır.
Did the same thing happen after the occultation of the twelfth Imam with the four deputies?
Peki bu durum on ikinci imamın gaybetinden sonra da yaşandı mı? Mesela dört naip ile ilgili durum da böyle mi?
As far as I was told until now, the eleventh Imam uh, named Al-Amri and his son as reliable and said, whatever they both convey to you, they convey from us.
Bana şimdiye kadar hep şöyle anlatıldı. on birinci imam Amri ve onun oğlunu güvenilir kişiler olarak tanıtmış ve şöyle demiş. Bu ikisi size ne bildirirse bizden bildiriyorlar.
They were great followers of the eleventh and the tenth Imams.
Onların onuncu ve on birinci imama sadık büyük takipçiler oldukları söylendi.
Did they also lead everyone astray?
Onlar da mı halkı delalete sürükledi? Eğer bu doğru değilse on birinci imamın onlar hakkında söylediği bu sözleri nasıl açıklarsınız?
If yes, how do you explain what the eleventh Imam says about them?
Yes, they did leave everybody, lead everybody astray.
Peki ve evet. Evet, onlar herkesi saptırdılar.
Yes, they were false prophets.
Evet, onlar sahte elçilerdi.
Uh, yes, they were greedy.
Evet, hırslıydılar.
Yes, they made forgeries.
Evet, sahte belgeler düzenlediler.
Yes, they wrote in the names of the Imams uh, many falsehoods and lies.
Evet, imamlara isnaden birçok yalan ve uydurma rivayetler bıraktılar. Ve sanıyorum ki bu soruyu soran kişi bir on iki imamcı Şii.
Um, and I'm assuming that this individual is a Twelver Shia. And uh, I'm surprised that he would ask a question like this, in which he asks me to explain why there are narrations that seemingly uh, basically yimdahu, or they say good things about these individuals, when we have many hadiths that say good things about Abu Bakr and Umar and Uthman.
Ve doğrusu böyle bir soru sormasına şaşırdım. Çünkü bana şöyle soruyor. Bu kişiler hakkında olumlu şeyler söyleyen rivayetleri nasıl açıklıyorsun? Ama unutmayalım ki Ebu Bekir, Ömer ve Osman hakkında da güzel şeyler söyleyen çok sayıda rivayet var.
I mean, it's the same thing. So if we are going to accept these narrations, we should also accept the other narrations that state that the companions were good.
Yani mesele aynı. Eğer bu rivayetleri kabul edeceksek, o zaman sahabelerin iyi insanlar olduğunu söyleyen diğer rivayetleri de kabul etmeliyiz. Ama biliyoruz ki gerçek şu ki bazı insanlar hayatlarının bir noktasında iyiydi.
Uh, but we know that uh, the thing is, is that some people are good at a particular point and then they turn bad.
Sonrasında değiştiler. Burada da olan buydu.
And that's what happened here. These individuals, they betrayed after the death of Imam al-Hasan al-Askari alayhi salam.
Bu kişiler İmam Hasan Askeri Aleyhisselam'ın vefatından sonra ihanet ettiler.
They disbelieved after their belief, just like Satan disbelieved after his belief, or Balaam, the son of Ba'ura, he disbelieved after his belief, just like many of the prophets and messengers that lost their status or were erased, or those companions that fell, the same thing applied here, and they usurped a position that did not belong to them.
İnandıktan sonra inkar ettiler. Tıpkı şeytanın önce iman edip daha sonra inkar etmesi gibi. Tıpkı Bel'am bin Baura'nın önce inanıp sonra sapması gibi. Tıpkı bazı peygamberlerin ve elçilerin makamlarını kaybetmeleri ya da bazı sahabelerin düşüşü gibi. Aynı durum burada da geçerli. Onlar kendilerine ait olmayan bir makamı gasp ettiler. Ve bu rivayetlerin bazıları da açıkça uydurmadır.
And some of these narrations are just flat out forgeries.